Topla.
Öyle mi?
Sıcak olur şimdi orası, bas, basar seni.
Bir şey söyleyeceğim bak. Yarım topla diyenler bir yazsın. Tamamen topla diyenler iki yazsın. Bir diyor herkes bu arada. Şimdi iki oldu en çok gönderilen. Bir mi iki mi? Bir yarım, iki tam. Şimdi iki oldu en çok. İki iki. Tamam. Bir mi iki mi? Bir yarım, iki. Tamam. Tamam. Tamam, iki yapıyorum.
İki, iki yazdım işte.
Topuz mu at kuyruğu mu? Topuz bir daha öyle yapamam ya. O anlık bir şeydi.
Ha?
Topuz o geçenki günkü gibi yapamayabilirim.
Busy go. Aşkım ben Bruno Mars mıyım acaba?
Ha?
Bruno Mars mıyım ben acaba?
Tabii aşkım. Bir şey dahasını da söylemeyeceğim şimdi.
Ne demeyi, neyim ben? Valentines Man.
Beni şok ediyorsun her gün ya. Az şuraya git de boş kalmasın bir tane.
Geliyorum, geliyorum.
Salak. Korktum.
Grenade for ya. Tamam arkadaşlar iki.
Her... Ay saçıma kurdele takmak istiyorum. Buldum.
Kurdale. Ne oluyor lan? Ha. Abi yine kısıtlama yedik ya.
Kısıtlaması. Ne yapıyorsun ki sen? O zaman kapat aşkım artık.
Neye yeter diyorsunuz?
Kapat o zaman. Bir tane. Bir daha açmayalım.
Kapat aç yayını oğuz. Kapat aç.
Hayır ya. Niye kısıtlama yiyoruz biz? Acaba fikri olan var mı?
Ben bilmiyorum.
Esra teşekkürler.
İlay abla sağ ol. Esma Nur teşekkür ederiz. Merhaba Oni. A V M'ye gidiyor. Kapatmayın, A V M'ye gidiyorduk diyor. <coughs>
Ama kısıtlama geliyormuş sürekli bir tane. Kim dediyse onu.
Doya doya Oni.
Ay.
Red Bull içmek de gerçekten insanlara dert olmuş ya. Red Bull içiyoruz şurada, Allah Allah. Bak.
Ay ay saçım çok acıdı.
Yok, kısıtlama var.
Nasıl var?
Sağ üstte kısıtlama yemediniz diyor. Sağ üstte kısıtlama yazıyor.
Yedik yedik, bize bildirimi geldiği için söylüyoruz bir tane. Ay çok şirin.
Neyden kısıtlamaymış bakalım.
Yaş kısıtlaması diyor.
Var lan. Canlı, canlı küçük yaştaki izleyicilerle uygun olmayan temalı içeriği olabilir.
İkimiz olduğumuz için diyeceğim ne
Biz kötüyüz aynen TikTok. İyi yayınlar reis. Eyvallah kardeşim. Nilay abla cansın. Nilay abla en sevdiğin e, kısmetse olur çifti kim?
Hadi bakın. Saçım oldu mu? Şirin oldu.
Nilay abla tarafsız olduğu için soruyorum arkadaşlar, yanlış anlamayın.
Bir tane de aynadan baksınlar bana. Birazcık çıkar mısın? Ceketini giy, gel gel duralım.
Ağlayacağım işte.
Ağlama. Bakın şimdi.
Bu ne güzellik kız.
Görüyor musunuz acaba? Gel bakalım buraya.
Bu ne güzellik Niloş.
Biz böyle olduk. Aşkım düzgündür.
Cool mu duralım illa?
Oldu mu diye soruyorum.
Arkadaşlar uyumlu muyuz?
Üzgünüm ama yarım çizme almayı unuttum bugün. O yüzden bunları giydim. Belki şimdi Ahmet'e bakarım. Bulursam alırım. Ben bu topuz işinde bayağı iyiyim.
Sen komple çok iyisin. Her şeyine bayılıyorum. Tırnaklar da süper oldu. Kürk zaten skandal.
Evet. Tamam. Biz çıkıyoruz şimdi. Kırmızı ruj alacağız.
Kaşına, gözüne, boyuna.
Hediye bakacağız. Sizi de götürüyorum. Yettiği kadar. Gelebildiğimiz kadar. Aldım sizi burada. Ay lan ayrı. Aldım. Aldım.
Al alamıyorum.
Hı hı. Bunu kapatıyorum.
Şimdi benim de bir şeyim var ama.
Neyin var?
Bir bardak meyve suyum.
Şunu bir tutar mısın? Bir tane ee...
Kısıtlama var değil mi zaten? <laughs>
Kapattım bilgisayarı da. Kılıfımı takar mısın acaba? Hii, çantamı hazırlamadım ki ben nereye gidiyorum?
Nereye gidiyorsun sen bir hazırlan.
<laughs> Araba anahtarını al.
Arabanın.
Bir şey söyleyeceğim.
Hı.
Hangi çantamı alacağım?
Bence kesinlikle ufak çanta.
Hayır ya. O değil bu.
Kem gözlere pü.
Baksana.
Ananı avradını.
Ne kadar uyumlu oldu.
Ananı. Çok iyi lan.
Ama bu çıkıyor mu?
Çok iyi aşkım.
Abi çıkmıyor. İçine koyalım. Bir göstersene.
Ya yine kirpik geldi. Hı.
Bakın.
Çıkmadan aynayla S T atın bence diyor.
Evet, çıkacağız öyle atacağız. Buraya göster bir de. Yakından çünkü. Bakın.
Oy.
Bunu mu alayım?
Oy çantaya bak. Uyumlu uyumlu çanta mı yaptın sen?
Bunu mu alayım? Ama ceketimle uyumlu oluyor.
Evet. Çok uyumlu.
Değil mi bu? Tamam, bunu aldım. Tamam, kendine çakapları. Şunları içine koyacağım.
Aşkım çok erken ya.
Bir tane A V M'ye gideceğiz diyorum.
Vallahi ben erken gitmem söylüyorum.
Sevgilim ben de gitmem şey olarak yani neden erken yol var. A V M'ye gideceğim.
Ya yine kirpik.
Sevgilimin bu siniri şaka. Şaka gibi.
Ama dünyanın en sakin insanıyım biliyorsun.
Aynen aşkım. Benim parfümüm nerede? Bir parfümüm.
Herkes şey diyor, çizmelerin çok iyi olduğunu ile diyor.
Ya teşekkür ederim.
Vallahi.
Aşkım bunun etiketi var. Çıkarır mısın? Elbiseyi.
Elbisenin etiketi mi?
Evet, şurada arkamda.
Bakayım kaç para vermiş.
<laughs> Uygundu bu.
Ay.
Eh.
Arkadaşlar bir saniye.
Teşekkür ederim.
Rica ederim gülüm. A V M kapanacak. Allah çarpsın. Arabada da arabada A V M'de.
Hmm. Dilay, bunu da Dilay göndermişti. Bak bunu sürdüm. Göstereyim mi? Bakın. Dilay bunu sürdüm.
Aşkım.
Arkadaşlar evinin karşısında direkt A V M var. Nihle'nin.
Bir şey söyleyeceğim.
Hı.
Pufumu aldım. Ee başka? Ne alacağım? Sıkıştım ya. Ben.
Kime sıkıştın mı?
Şey yani ne yapacağımı bilemedim.
Ağlama ağlama.
Bunu eyelinerımı alalım. Kırmızı kalemle kırmızı ruj alacağım. E bitti.
Arkadaşlar bir şey soracağım. Şimdi bir nokta dokuz kişi izliyordu demiş. Kısıtlama yazıyor. Şimdi iki bin kişi oldu. Ne ayak? Ne olur ne olmaz diye yedek ruj alsın yanına diyorlar.
Çok haklısın. Teşekkür ediyorum.
Mahal kita. Mahal din kita. Gvapo. Arkadaşlar gösteremiyorum şu anda. O yüzden göstermiyorum. Allah Allah. Nihle puf mu içiyor? Ara sıra içiyor. Evlendik. Şarj aleti de alalım.
Evlendik mi? Düşünsene şu an tele...
Alalım.
Konuşamadım. Evin anahtarını almadım. Eyvah. Kartlarımı alacağım.
Biz kötüyüz aynen. La havle ve la kuvvete illa billah illa illa.
Vallahi.
Avcılarda nasıl bir dil var? Oğuz konuş. Arkadaşlar ortalarına F ekliyorsunuz.
Bugün avcılarca dersi var yayında.
Ve yani anlamlandırıyorsunuz yani. İşte onfoz nanfa yapıyorsun kamfartişim. İnfi kamfanka yonfolumuzdayız sen fen ne yapıyorsun?
Sevgilim bunu cebine koyar mısın acaba? Rica etsem. Şu ikisiyle beraber.
Açarsın makyaj kutusu olur mu?
Bu senin için kötü bir şey mi?
Çok iyi. Ben hep taşı programda da hep ben glossların cebimdeydi benim.
Tamam hadi çıkalım aşkım.
Ceku hazırsan çıkalım balım.
Çıkalım hadi.
Ama ben de şimdi ben seni beklerken sen de şimdi beni bekle.
Anahtarımızı al bak.
Al sen de böyle.
Tamam.
Ay, hayır, dünyanın en önemli şeyi gitti.
Bu çocuk. Çocuk beni deli ediyor.
Şimdi.
Aşağıda bekleyelim biz seni, tamam mı?
Hmm.
Ne yapacaksan yap da gel. Bakın.
Merhaba. Şarj aleti. Benim şarjım kaç? Durun bir bak. Aşkım bakma kirpik alayım. Doğum günü on birde başlıyor. Biz şimdi çıkıyoruz. Burama tüy geldi. Şeyden herhalde. Bu kürkten. Saçım güzel oldu değil mi? Ben alıştım artık her gün topuz yapacağım. Size götürüyorum. Tamam, merak etmeyin. Şimdi A V M'ye gidiyoruz. Ee, hediye bakıyoruz. Bana kırmızı ruj alıyoruz.
E, anahtarı nerede?
Attım ya sana.
Nereye attın?
Ee, beyaz kargonun üzerine atmıştım. Yatakta yanına atmıştım. Wow. Kombinimi gösterdim ya aşkım. Dur göstereceğim. Gösteremem şu an. A V M'de göstereyim. Aa. Çıktım ben. Evden çıktım. Sinirlendi. Biraz daha makyaj mı yapsaydım? Aa, ne makyaj yapacaktım? Allık falan mı? Yok benim aldığım. Allık da alayım. Burama tüy geldi ve bak sürekli... Bir dakika şurada bakacağım.
Arabayı, arabada ayakkabımı değiştireceğim. Anahtar aldın mı?
Aldım.
Aldım paşa.
Aldım. Aşağı.
Kapatıyorum bak.
Kapat.
Emin misin?
Hı hı.
Son kararım mı?
Evet.
Yoluna yoluna.
Merhaba.
Delirdim uğruna.